Hayırdır Malhun Hatun? Tutup geldiğiniz bu toprakların kaderi ayrı bu cenge bağlıdır. Yanar tutuşur. Görürüm. Lakin beyleriyle ilgili endişeleri var. Hatun'un yiğit alp. Bilesiniz ki Moğol'un kadrinden kaçıp geldiğiniz bu son sığınağıdır. Düşmanın bütün fitne fücurlarına karşı en güçlü yumruğu hep birlikte indireceğiz. Şerefli bir beyliğin ve Rabbimin inayetiyle vesile olacak. Ne Bizans'ın hiçbir kudretimize asla mani olacak. Cesaret bittik ise ölüme götür. Olduğumuz kudret damarla ve olduğunu asla unutmayacağız. Hatunuyla Yüce Rabbime şükürler olsun. Asla Allah bizimledir. Allahu Ekber!